Yeni bir videoma hoş geldiniz. Babamın karnını doyurdum. Oturma odasına geçti. Koltuğuna, televizyonun başına. Ben şimdiki abimleri alıp hastaneye gideceğim. Her günkü rutinim. Öğleden sonra hastane. Miley okuldan gelmiş. Onunla telefonla görüşüyorum. Geldiği zaman beni arıyor böyle işte WhatsApp'tan videolu falan. Onunla böyle bir şeyini geçiyoruz. Okul şeyini geçiyoruz, gününü. Ondan sonra da işte görüşürsek görüşebiliyoruz. Yani şimdiye kadar bir gün vardı görüşmediğimiz. Bugün hastaneden sonra tekrar eve, yani böyle bir eve böyle bir saat bir uğrayıp yarım saat bir bakıp işte kıyafet çubuğu alıp ondan sonra dönüyorum. Şimdi yola çıkayım, aracım bekliyordur. Eve giderken şeyden ne diyorlar, park garajı mı, Tiefgarage'de. Buradan çekim yapayım. Annem iyi. Bugün biraz yürütmeye çalıştılar. Hani fizyo, ne diyorlar, fizyoterapöt. O geliyor böyle hani biraz şey yapsın artık, yürüsün, alışsın, kuvvete gelsin diye. Buraya acil yarın küçük tripodumu getirmem lazım. Telefonun nerede olduğunu bir görseniz, şişe var ya, şişenin kapağı. Şişenin üzerine koydum böyle, sallandı sallanacak. Yolda anlatıyordum ya. Evet, annemi yavaş yavaş artık kaldırıp böyle yürüme arabasıyla biraz böyle şey destekli fizyo şeyleri yürütmeye çalışıyorlar. Tabii ilaçlarını düzenliyorlar. Daha antibiyotik veriyorlar, serum veriyorlar. İşte böyle. Ama Allah'a şükür iyi. Şimdi babama burada yemek. Arkadaşlar telefonum düşecek diye o kadar <laughs> korkuyorum ki. Bu dünden kalan yemeklerimizden var. Biz babamla şimdi bunu yiyeceğiz. Patatesimiz, köftemiz, pilavımız var. Ve yengem de şey yapmış. Burada böyle lahana sarması. Ondan koymuş babama. Ve burada biber dolması. Bunların hepsini böyle ısıtacağım. Böyle ortaya koyacağım. Yiyecek. Annem babam diyor ki baban her yemeği yiyor mu, yaptığın yemeği veya yaptığınız yemekleri yiyor mu? Hani ben olduğum zaman bazen işte onu yemeyeceğim, onu canım istemiyor falan diye. Vallahi dedim anne hiç sesini çıkarmıyor, güzel <laughs> her yemeği tamam diyor, güzel diyor, hoşuna gidiyor falan. Dedim babamın eziyeti sanaymış. Nazı sana geçiyormuş yani. Yani eşine geçiyor nazı. Burayı bitireceğim, tamamlayacağım, babamı doyuracağım. Saat şu an 5.30, 6, 6.30 gibi. Eve gideceğim. Evde de bir çocuklara yemek yapayım. Onlara orada. Cihan'ın bugün antrenmanı var. O antrenmandan gelince yemeği hazır olsun diye. Part 1 yemek burada. Burada pişirmedim tabii ki. <laughs> Dünden ve bugün. Part 2 evde çocuklara pişireceğim. Böyle iki ev arasında koşturmaca, yemek yapmaca. Günlerimiz geçiyor ama günler nasıl geçiyor diye sormayın arkadaşlar. O kadar çabuk geçiyor ki yani böyle su gibi akıp gidiyor. Çünkü planlı. Sabah kalkıyorum, babamı doyuruyorum. Alışveriş bir şey lazımsa yapıyorum. İş desen hep arka planda, hani erteledik. Sonra hastane, akşam geliyorum. Babamın yemeğini yediriyorum, doyuruyorum. Evime gidiyorum. Bir şeyler alıp geliyorum evimde. Ondan sonra günüm böyle Bitiyor. Evde çekim yapma yapmaya kamerayı yerleştirmeyi bile unutmuşum. Şöyle biraz daha geri. Biraz daha geri. Niye kafamı kesiyor bu? Böyle biraz iyi oldu. Şimdi hemen yemeğe şeyli kremalı tavuk makarna yapacağım. Valla benim kızım uykuya yatmış. Uyuyor. Ceyhan antrenmanına çıktı şimdik. Ona tam yetiştim çıkmadan önce. Hemen çöpleri falan topladım. Onların görmedikleri şeyleri, hani çöp birikmiş, bunları götürün hemen aşağıya durmasın falan diye. Onu hallettirdim. Ve yemeğimi yapayım. Valla salçam da bitiyor da benim. Evde ne bitti ne var hiç haberim yok. Eksikten fazladan şu an fazla yapmama gerek yok. Bugünlük yesinler. Yarın yine akşam gelir yaparım artık. Hani insan biraz şeyi düzelince artık yemek yapma şeyde hevesi de geliyor. Valla ondan önce hiç yemek yapma hevesim bile yoktu. Yani ne kadar hani gelip akşamları belki yapabilirdim. Gerçi beraber yedik çoğunlukla ama böyle daha iyi. Elimin bantları da çıktı ya. Neyse yemeğimi yapayım da ondan sonra değiştireyim. Şey gibi, gazi gibi dolaşıyorum ortalıkta böyle. Bunlarla. Soğanlar da çürüyor. Ay çocuklar bunlara bakmamış. Etim tamam. Soğan, biber, krema, krem fresh veya labne peyniri ne varsa artık karıştırıp böyle bir sos yaptım. İçine maydanoz ve biraz da bu. Ne diyorlar buna? Frank soğanı mı? Ne diyorlar? Frank. Şeyli, petersilie. Bundan atıyorum. Ve bu yemeğim tamam. Bunun altını kapatabiliriz. Hepsinin altını kapatabiliriz. Makarnamız da pişti. Yağını hazırladım. Şöyle alalım. Evet, acele acele yapıyorum. Akşam vakti babam evde yalnız olunca ne olur ne olmaz diye hani şey yapıyorum, biraz da korkuyorum ya. Şimdi gündüzleri bırakıyorum tabii. Ama tamam, bu makarnamız. Burada da yemeğimiz. Şöyle alalım. Ocağım <laughs> darmaduman.
Şöyle yakından bakalım değil mi? Bakın bu da böyle soslu yemeğimiz. Şimdi bunun üzerine parmesan arayacak benim çocuklar ama parmesan peyniri bitmiş maalesef. Ocağımı temizleyeceğim. Kendime bir cappuccino. Cappuccino içeyim evimde. Şöyle cappuccino'yu özlüyorum. Şimdi Allah için ne söyleyeyim. Cappuccino'yu cidden özlüyorum. Hani Nescafe işte mecbur kalınca içiyorum. Orada da Nescafe var sadece. Cappuccino şöyle bir keyif şimdik. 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 Çantalarımı hazırladım yine buraya. Eşyalarımı bittim ve babamın yanına geri dönüyorum. Yeni bir günden günaydınlar. Norma'nın önündeyim. Neredeyim? Ben hep Norma'nın önünde. Neyse şu boş şişeleri de alayım. Arabada da boş şişeler var. Babama alışveriş yapacağım. Onun için Norma'ya geldim. Sonra bir DM'e uğrayacağım. Burada bir tane afişörle var. Kaç haftadır burada yarım duruyor. Ama içinde su olunca geri verilmiyor. Yani bu kalacak. Norma'ya sarımsaklar gelmiş de. Bakın böyle. Bunların doğranmışları oluyor. Onlar daha iyi oluyor. Bunlar da pek sarımsak tadı olmuyor. Bunlar böyle elde yemek için falan Norma'ya geliyordu. Her geldiğimde bakıyorum. Ama son zamanlar artık bayağı geçti. Bir yıl oldu herhalde. Gelmiyor. Neymiş? Mandel. Şey yok. Antep fıstığı ezmesi gelmemiş. Şu taslar. Şu tasları çok seviyorum ama evde takıl tukul diye şey yapmıyorum. Oralı olmuyorum. Böyle tencereler falan var Norma'da. Fincanlar gelmiş, sıcak tutan fincanlar. Ama ben bence hiç yani ne bileyim burada oyalanmayayım. Lazım olanlarımı alıp çıkayım buradan. Babam bugün bana makarna pişir dedi. Şimdi makarna var evde de babama özel bu makarnadan alacağım. Babam bunu çok seviyor. Bakın 3 euro bunlar. Normal hani şöyle makarnanın fiyatları. Tabii bunlar markalı değil ama şöyle baktığınız zaman, ama babam sevdiği için ben bunu alacağım babama. Ah, kalmadı zannettim. Bu. Kalmamış yine evde. Böyle bir alışveriş. Makarna, peynir, salatalık, domates, peynir. Mişni falan pinguyu aldım. Babam belki yer diye. Tereyağı ve kendime şöyle bir soğuk kahve aldım. Hastaneye gittiğim zaman falan aşağı inip alıyorum. Bu şöyle yanımda bulunsun. Ama bir tanecik aldım. Hiç düşünemedim. İnsan 2-3 tane alır da dolaba atar yani. Yarın bir gün gene lazım. Tripodumu gene evde unuttum. Dün. Unuttum. Sözde tripod getirecektim. Şimdi de şey el havlusu ruloları var ya, kağıtlar, onların üzerine koydum kamera yüksek olması için. Eve geldik. Burada makarna pişiriyorum. Babacığım makarna istedi işte. Demiştim ya aldım diye. Onu pişireceğim babama yesin diye.
Arkadaşlar hastaneden geldik. Annem iyi, Allah'a şükür iyi de ben hala şöyle bir silkelenip kendime gelemedim biliyor musunuz? Böyle bir silkelen at üzerinden artık hani iyi hissediyorum kendimi ama böyle bir yük var üzerimde. Size anlatamam yani nasıl bir yük. Ama yani neyin yükü? Bunu kendim bile çözemiyorum. Hani yani babamın yanında olmam bana yük değil. Ama belki eve git, gel, onu hallet, bunu hallet. İşlerim kaldı. O işlerim, belki işlerim büyük yük. Onlar haftaya kaldı. Yani biriktikçe birikiyor. Anlaşmam olan müşteriler videolarını bekliyor. Benim de çalışmam mecbur. Benim başımda çalışıp eve başka para getirecek kocam, eşim yok. Ben kendi hayatımı kendim şey yaptığım için arkadaşlar mecbur kendim çalışmam lazım. Kendi işime bakmam lazım. Üzerime bayağı böyle bir gittikçe daha çok yük biniyor. Gün geçtikçe daha bir başka böyle yük biniyor hissediyorum. Yani omuzlarımdan atamıyorum, silkeleyemiyorum. Ya böyle bir durum ama annem iyi olsun diyorum. Tabii ki annem iyi olsun, onlar iyi olsun diyorum. Her şey yerine gelir diyorum da ama işte birikiyor. Birikinti mi diyorlar? Hani bende de bir birikinti oluyor. Geçen hatta bir arkadaş yazmış. Şey, kendini bu kadar yorma, bu kadar çırpınma, sen de hasta olacaksın diye. Bazen cidden yani bu böyle bir daralma oluyor. Diyorum ki Allah'ım sen beni koru yani. Yani başlarından beni eksik etme. Yani onların bana çok çok ihtiyacı var, annem babamın. Ve Alyans. Buna da yorumlar geldi. Geçen videomda bu alyansı böyle yüzümde gören, parmağımda görenler. Aa Aynur Hanım parmağında alyans var. Neyin nesi hayrola diye. Arkadaşlar bu alyans annemin. Annemin yüzüğü, evlilik yüzüğü. Annemin hastaneye götürüp kalp krizi geçirdiği gün elinden çıkarmışlar. Biz oraya varınca bana çıkardılar, verdiler. Ben de bunu parmağıma taktım annemin yüzüğünü. Ondan sonra da hani çıkarmadım. Yani ne zararı var? Yani dursun. <laughs> Yani severek takıyorum. Annem çıkana kadar da çıkarmayacağım. Veya annem orada isterse hastanede şimdi takınabiliyor. O zaman veririm. Ama şu an yani benim elimde bu alyans. <laughs> Hiçbir şey yok. İçiniz rahat olsun. <laughs> Ay arkadaşlar ya. Bazen de böyle yorumlara gülüyorum. Diyorum ki bakar mısınız nelere dikkat ediyoruz, nelere dikkat ediyorlar. Babamla çay içeceğiz şimdi. Buraya bardakları hazırladım. Bisküvi çıkarttım. Enerji lazım bana. Tatlı lazım. Çayın yanına bunu yiyeceğiz ve arkadaşlar vlogumu bitireceğim, kapatacağım. Kusuruma bakmayın bu son vloglarım böyle döndüğü için. İnşallah daha güzel günler gelecek. İnşallah daha güzel vloglar olacak. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.